Tamam sen oynarsın.
Görüş kısıtlanıyor.
Yapma. Alayı burada.
<laughs> Güldür güldür.
<laughs>
Kendi izle isteğinle mi izliyorsun?
Bir düşman kaldı.
Oy, havada öldü icabında.
Ya. Yerleşim hello Phoenix.
Görüş kısıtlanıyor.
Emrecan öz yap.
Gördün mü?
Lan.
Gördün mü?
Aa.
Bak şimdi.
Görüş kısıtlanıyor.
Bak şimdi benim taktiğimiz de bak bak.
Vay ya.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bitti adam var. Artık yok.
Çok az canlar ya.
Spike yerleştirildi. Bıçaklandı. Bıçaklandı. Üç.
Çözsün biri.
Kanka arkamızda.
Bir düşman kaldı. Dört.
Mal Ömer.
Çöz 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 Ömer çöz. Ay pert atmış.
Aha attım.
Çöz.
Helal lan kanka.
Kardeş.
O video da çıktı.
Bela.
<laughs> Videoda
Oğlum ben,
Ne oldu?
çıktı ya.
Yüzünüz düştü.
ben de Ömer'e, oğlum Ömer'e pent atmak için ben kendim feda ettim.
Kazanan alır.
Tabi lan Emrecan'ın şeyi çok büyük.
Hayır, evimize giremeyecekler.
Etkisi. Bak şimdi bak bak.
Yani etkisiz eleman.
Görüş kısıtlanıyor.
Fuş.
Kanka doksan altı ben bıktım oyundan ya. Hep bana olan oluyor. Emrecan ulti at ya. Kardeşim kötüsün ya.
Ben
Caiz adam. Sıçacağım şunlara ya. Hile bu arada adam. Ben bilmiyorum ya, ilk defa oynuyorum oyunu. İlk defa oynuyorum abi, kusura bakmayın. Ben ilk defa oynuyorum ya. Nasıl oynanıyor bu hero? Jet abi nasıl oynanıyor bu oyun? Şimdi ben bunu yere atarsam canım doluyor değil mi? Kes lan sen de. Eli al buç kanka.
At bombayı yukarıdan.
Ulti kullan. Güzel kanka. Korkuttuk adamları.
Keşke kullanmasaydım.
Yukarıdan şeyini atacaktın sen. Bomban var ya.
Taraf değiştiriliyor.
Onu atınca ölecekti adam.
Parçalayıp bakmam lazım.
Benim bomba can yakmıyor.
Hayatım. Paranoya alıyorum. Rahat rahat koşun.
Sen çık oradan gelsin.
Rahat rahat koşun.
Düşman görüldü.
Ultim hazır.
Sal sal adamın pentasını sal. Kanka ultiyle atsana. Ay.
Ay.
Kendini öldürsene kanka lütfen.
Dünya eğlenmeye hazır mıyız? Dans etmek istiyorlar.
Winchester.
T L C adam ya.
Adam altıda altı attı lan. Bak kalbime yeni bir silah oldu bak.
Kral adam ya.
Hayatım yeni bir viral oldu yar. Bir de hayat. Ben gireyim mi oraya?
C. Hepsinde şey var nedense ya, altın silah.
Spike yerleştirildi.
Aleykümselam.
Selam versin.
E.
Hadi Ömer sen de oyun. Helal.
Oha nasıl aldım lan ben onu?
Çöz çöz.
Neyse ne. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Bir düşman. Klon öldü.
He?
Üç.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Ya ama niye öldürüyorsun? Penta atıyordum. Bak kalbime yeni bir silah oldu bak.
Kral adam ya.
Hayatım yeni bir viral oldu yar. Bir de hayat.